Arkadaşlar, sevgilim gay mi? Sürekli BDZ midir, BTS midir o grubu dinliyor ve erkekleri çok yakışıklı bulduğunu söylüyor. Bildiğiniz şu salak kızlar gibi davranıyor ama erkek versiyonu. Bir de Taehyung diye bir çocuk var ve telefonun wallpaper'ında bile var. Beni koy dedim, yok saçmalama dedi. Ama el alemin Korelisini koyuyor. Geçen telefonunu karıştırdım. Bir ton seksi tarzda BTS fotoğrafları vardı. Galerisinde videoları falan. Sonra ben bunun bir tane Wattpad hesabı olduğunu öğrendim. Orada da BTS ile hayalet tarzı şeyler okuyor, yazıyor. 23 yaşında adam niye böyle yapar? Gay mi acaba? Aynı durumu zamanında ben de yaşadım. İnsan neye üzüleceğini şaşırıyor. Ne oldu? İlişkiniz nereye gitti? Peki yani kızlara baksa böyle olmam da erkeklere bakması bir tuhaf hissettirdi. Ha bir de subshipliyorum. Ayrıldık. BTS midir? BTS midir nedir? Oradan biriyle sevgili oldu. Oha! Oradan birisiyle nasıl sevgili oluyor? Onu anlamadım. Ya selamlar, biz bir yıllık evliyiz. Kocam mavi gözlü kaslı birisi. Ben evlenmeden önce bağlama ritüel falan yapmıştım aslında ama biz evlenmeden önce de fandı Blackpink diye bir gruba. Ben de bağlanma ritüeliyle hemen evlendim başkası kapmasın diye. Ama kocamdaki bu Jennie aşkı bitmedi. Sabah akşam İçnanın solo deyip dans ediyor. Ne demek onu da bilmiyorum. Odamıza resimlerini astı. Gece Jennie resmiyle uyuyor. Asıl olay 2 hafta önce oldu. Biz sevişirken bana Jennie diye hitap etti. Çok sinirim bozuldu. Doğum günümde bana elbise almıştı, onu giymiştim. Güney Kore'den almıştı. Kızı araştırırken ne göreyim? Bu Jennie'nin giydiği bir elbisenin aynısını almış bana. Ben de misilleme olsun diye <laughs> BTS diye bir grubun fotoğraflarını çıkartıp onlarla uyudum. Şimdi her gece fotoğraflarla uyuyoruz. İşin kötü tarafı kocam BTS çöp SKZ site falan diyor. Ne demek bu? Ne yapmalıyız? Ritüeli falan var mıdır bunun? Başlayacağım Jennie'sine vallaha. Boşanmalı mıyım? Gerçi bilen kaldın. Boşanayım mı? Ama ya evde kalırsam tekrar nasıl evleneceğim? Yaşın daha genç. Hele bir de güzelsen evde kalmazsın. Siz evli değilseniz tanışalım mı? Olur, tanışalım. Olur. Kocanızın değişik bir fantezisi var. Ben buna hiç katılmıyorum. Sizi Jennie karakteri olarak görüyor. Sizi sevdiği için falan beraber değilsiniz yani.
Amına koyarım, nasıl bir bu ot fırıldak, Jen çok güzel. Jen ablam ananızı siktim lan senin amına koyayım. Oğlum Jennie'yle ben evleneceğim lan, Vermem Jennie'yi ya. Jennie kim 96?
Sigara belaşı.
Arkadaşlar, sevgilim Stan nct Stan diyor. Arkadaşlar, soru ekte bu ne demek oluyor? Geçen gece sevişirken birdenbire Stan nct Stan Talent falan dedi. Duvar kağıdına Mark diye birisini koymuş. Bir de BTS albümümü kırdı.
Bir daha dinlemeyeceksin.
Dedi. Doğum günümde NCT albümü aldı. Allah aşkına yardım edin, ne bu? Ayrılmalı mıyım? İlk kez mi sevişiyor? Evet. Normal. Ya videonun akışına müdahale etmek istemiyordum ama bu adam ilk kez sevişirken ne yaşadı çok merak ediyorum da buna normal diyor. Yani Allah şifa versin. Merhaba arkadaşlar, 24 yaşında mavi gözlü bir evlilik yapıp boşanmış sarışın bir kadınım. Boyalı. Neyse işte ben geçen Tinder indirdim, bir tane çocukla eşleştik, Koreliymiş. Gözleri falan çekikti, yakışıklıydı, seksi adamdı. Neyse ben zaten seviyorum böyle tipleri. Gittim buluşmaya. Neyse bu dedi tenha bir yerde baş başa olalım. Ben de gittim hemen. Neyse zaten sevsin yakışıklı adam dedim. Neyse bir gittim, bir araba durdu. Bin yazdılar, bindim. Bir bindim arabada o yok. Başkası var. Neyse sonra baktım o da yakışıklıymış. Misafir umduğunu değil bulduğunu yer dedim, bekledim. Nereye gidiyoruz dedim. Bekle dedi. Sonra bir şey sıktılar, bir baktım bayıldım. Aa, uyandığımda ağzım bağlıydı, kelepçelemişlerdi. Kaçırılmıştım ben, BDSM yapacağız sandım, ondan laf etmedim. Hardcore seviyor sandım. Sonra organ mafyasıymış bunlar. Neyse işte sonra birden içeri polis girdi. Dedi iş biz iş
İşte biz yıllardır bu adamları arıyoruz. Sizin Tinder date'ten bulduk.
dediler. Neyse baktım polis de Koreliymiş. Benim kahramanımsınız dedim. Çözdükleri gibi sarıldım. Beni karakola götürüp ifademi aldılar. Tinder'daki resimdeki de Jay Park'mış. Sonra Koreli polis numaramı aldı, yazışıyoruz. Asıl konuya geleyim. Sizce evlenip boşandığımı söylemeli miyim? Bence buna gerek yok. Şimdilik bakalım, sonrasında önyargı yapacak mı? Bence önce tanımalı. Bunu sonra öğrenir gerekirse. Söyle. Arkadaşlar bazı sebeplerden dolayı doğru düzgün parodi videosu çekemiyorum. 2-3 kere atmayı denedim. Hepsi telif yedi. Anasını sikeyim böyle işin. O yüzden şimdilik böyle kızlar soruyor konsept yaptım. Böyle telif yemeyecek bildiğiniz böyle parodisi çekilecek, anime taşak geçilecek bir şey varsa söyleyin. Yoksa da böyle saçma sapan yine videolar atıp sizi güldürmeye çalışacağım. Hadi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.